Emin hattın diğer ucunda. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk kardeşim, merhabalar.
Birinci bölüm çok tuttu. Baklı oyuncular, sarı top olup baklı olan oyuncular, bir Emin'in scout başarısı olan oyuncuları sizlere ikinci bölümünü çekiyoruz. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkürler. Buna da like atarak başlarsanız çok seviniriz. Bugün ilk oyuncumuz Adama Traore olacak. İsterseniz güçlerini bir açayım.
Normal zamanda da şu anda Manchester City'ye transferi söz konusuydu ama tabii virüs girince birazcık duruldu. Biliyorsun onun Manchester City'nin katili. Her maç iki tane atmazsa rahat etmez yani.
Evet.
Gece rahat uyuyamıyor. Öyle bir yapısı var.
Fiziki açıdan da çok güçlü görünüyor.
Şimdi onu şimdi evet şimdi onu söyleyecektim.
Eskiden böyle değildi.
99 hız, 99 hızlanma, top sürmesi 96, yalnız fiziksel temas ve dengesi 90 ve 92. Çok iyi.
Kesinlikle çok iyi.
Bu adamla sadece bir hareket yapmayacaksınız. Bir, orta kafa oynuyorsanız bu adam orta açamıyor. Onu söyleyeyim.
Evet. Yerine ortası da yok.
Yerine ortası da yok. Zaten çok iyi orta da açamıyor.
Hı hı.
İki, kanattan girdiniz. Şut çekeyim falan derseniz şut gücü ve bitiriciliği çok düşük. O da olmuyor. Bu adamla sadece kanatlı taktikte hızlı adam kaçırabiliyorsanız, hızlı atak yapabiliyorsanız veya SF'de çok fazla şeyiniz yoksa, adamınız yoksa 99 hız ve hızlanmada fiziksel teması da iyi bir adam istiyorsanız Adama Traore bence değişmez bir adam. Sadece hızlı oynayanlar için kabul. Bir de şöyle bir şey var. Oyunun en başlarında ben mesela şey yapmıştım. Herkesin seviye düşükken ondan sonra ben bunu fulllemiştim. Bu ilk başlarda gelmişti.
Hı hı.
Fulllediğim zaman Serdar nasıldı biliyor musun? Ya şey,
Yarıp geçiyordur herhalde.
defansın oradan alıyordu, kalenin orada çıkıyordu. Anladın mı? Millet böyle biraz seviyesi düşük adamları yakaladı mı? Ya, İnanılmaz iyi bir oyuncu.
Hı hı.
Ayak yeteneklerinde şöyle çift ayak yetenekleri benim için ayak yetenekleri çok önemli. Her seferinde söylüyorum arkadaşlara. Bilmiyorum herkes dikkate alıyor mu almıyor mu ama bir adamın tek ayak kullanımıyla çift ayak kullanımı adam arasında inanın çok fark var. Çünkü şöyle söyleyeyim. Adam mesela sağa veya sola arkanızı verdiğiniz bir tarafa döneceğiniz zaman eğer ters ayağına gelirse pası çok kötü veriyor.
Evet.
Bu da çok kötü bir şekilde hata yani atak bitiyor. Ondan sonra rakip kontraya çıkıyor. Onun için çift ayaklı adamları seçmeye gayret edin diyorum. Adama Traore hız bakımından bence sarı toplarda ben şöyle söyleyeyim en iyi adam ve en güçlü adam kanatta.
Bu hormonlu kart, bunu unutmayalım arkadaşlar. Normalde gri kartlardan bahsediyoruz.
Tabii ki tabii ki. Öteki iş yapmıyor. Öteki hiç iş yapmıyor.
Evet, Adama Traore'nin diğer kartı da zaten hızı 99 olacaktır büyük ihtimal ama bitiricilik ve diğer özellikleri biraz daha düşük olacaktır. Ben oyuncu kartına baktığımda bana göre yedek sonradan oyuna girebilecek bir oyuncu.
Süper yedek özelliği olmasa da ilk 11'de maçı tamamlayabilecek bir oyuncu değil gibi geliyor. Adama Traore yorumumuz bu şekilde. Bir diğer oyuncumuz Asensio. Gri karttır kendisi, hormonlu bir kart değildir. Bu da inanılmaz bir oyuncu. Baktığımızda top sürerek geçme ve alçaktan pası 2 ilham yıldızı ve aynı zamanda süper yedek özelliği olduğu da görünüyor. Adama Traore yorumu yapmıştım sonradan oyuna girdiğinde iş yapar diye. Asensio nasıl bir oyuncu? Bir yorum alalım senden Emin.
Kardeşim ben şimdi her zaman biliyorsun ortalamalara çok dikkat ederim. Grafik ve ortalamalar oyuncunun tamamı yani tam sahada göstergesini bence bize sunuyor. Bunun hücumdaki ortalamaları 90 ortalamasında devam ediyor farkındaysan.
Evet.
87 top kontrolü işte 92 93. Şimdi bu şöyle oluyor. Çok çok iyi değil. Orta seviye de değil. Ortayla çok iyinin arasındaki iyi gibi. Tamam mı?
Hı hı.
Bu seviyeler. Bu seviyeler her zaman iş yapar oyunda. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Bu adamın şut gücü 95. Hız ve hızlanması birbirine yakın ve hızlanması yüksek. Yani 92-93 olduğuna bakmayın. Hızlanması yüksekse bir adamın patlama gücü biraz daha iyi oluyor yan yana geçtiği zaman. Bir tek kötü bir şey var. Fiziksel teması kötü. Bir de ayak yeteneğinde sadece tek ayağı var. Bu adamda şöyle bir şey var ama ben oynattığım zaman da kesinlikle baklı oyuncu gibi. Ondan sonra kaç maç oynatmışım ben bunu mesela?
Hı hı. Bakalım hemen.
Oynadığım maç mesela iki kere mi denemişim? İki kere.
Evet, iki kere bir de asist yapmış.
İki maçta oynatmışım mesela. Bak iki kere oynatmışım. Bu adamda şöyle bir şey vardı. Zaten bunu fullledikten sonra biz seninle tanıştık.
Evet.
Sonra da çok fazla zaten kadroda yer alma şansı yok.
Ben de kadroya almadım.
Yani olmaz zaten. Ama bu adamda şöyle bir şey vardı. Fiziksel teması kesinlikle 66 değil bir kere.
Hı hı.
Yani oynatınca eğer biz mesela şimdi sarı kart, sarı toplarla bir maç yaptığımızda sen de göreceksin. 66 değil. Hücum ortalaması yüksek olan oyuncular, hız ve hızlanma şut gücü de iyi, dengesi de iyi. Bu şekildeki oyuncuların fiziksel temasına bakmayın. Çünkü Konami şurada hata yapıyor. Bir adam dengesi 87. Mesela top sürmesi, sıkı top tutması, top kontrolü falan hızı bilmem ne. Şimdi bu adam mesela 90-93 seviyesindeyse fiziksel teması 66 olmasının imkanı yok. Çünkü o zaman tutamaz ki dengede veya top kontrolünü sıkı top tutmasını. Yani bu geometride bu hataları yapıyor. O yüzden bence 66 yansıtmıyor oyunda. Deneyenler varsa ben birkaç kişinin kadrosunu gördüm. Gerçekten iş yapıyor. Kadrosu biraz daha zayıf olan arkadaşlar için kanatta iş yapacak bir adamdır.
Ben yine bir önceki Adama Traore yorumuyla aynı söyleyeceğim. Bana göre bir süper yedek oyuncusu ve bitiriciliği ve şut gücü 95 çok iyi bana göre. Tek ayağını kullanması dezavantaj. Dayanıklılığı 90 dakikayı kaldıramaz. O yüzden sonradan oyuna girdiğinde bence Adama Traore gibi aynı kart oyuncuları, aynı özellikte oyuncular gibi. Bir diğer oyuncumuz Saint Maximin. Bunu birçok kişi biliyordur ama bilmeyenler için biz gri kart olarak önümüzde. Bitiriciliği biraz zayıf gibi görünse de bu oyuncu inanılmaz süratli ve patlama gücü olan bir oyuncu. Top sürerek geçmesi de iki ilham yıldızı. Emin yorumunu alalım.
Kardeşim şöyle söyleyeyim. Benim diğer kadroda da var bu. Bu kartı. Öteki kartı yok zaten. Orada da full. Saint Maximin bence herkesin kadrosunda olması gereken bir adam. Sonradan oyuna girdiğinde süper yedek yok ama sonradan oyuna girdiğinde inanılmaz işler yapabiliyor yorulan defansa karşı. Şöyle söyleyeyim. Hız ve hızlanması dengesine bakar mısın? 96, top sürmesi 96 ve çift yıldız İlham'da. Ondan sonra zayıf ayak yetenekleri de aynı şekilde iki ayağını kullanabiliyor. Şöyle söyleyeyim, 60'tan sonra oyunu aldığınızda hız bakımından size gerçekten çok şey kazandıracak bir oyuncu. Ben takımımda tutuyorum. Bazı maçlar şöyle söyleyeyim, 2-3 maçta bir kesinlikle oynatıyorum. Yani Korea ile bunu gri kart olmasına ve sarı top olmasına rağmen kesinlikle oynatıyorum. Çok keyif aldığım bir oyuncu. Yani inanılmaz. Bazen öyle bir patlama gücü yapıyor ki şöyle söyleyeyim. Hani senin bir tane Instagram'da bir videon vardı. NG bir anda böyle öteki adam bir metre geriden 2 metre önüne geçiyor.
Evet. Evet.
Yani bazen şöyle söyleyeyim, çok yorulan mesela zayıf 85'in altında koşan mesela Pique gibi, ondan sonra defansa tabii şöyle bir şey, yan yana yakalanmayacaksınız. Yan yana yakalandınız mı Pique bırakmaz bunu. Ama yan tabii evet, yan yana yakalanmadınız biraz böyle açıkta, hafif açıktan Pique'ye 3 metre kısa mesafede fark atar.
Fiziksel temas devreye girer. Yani Sancho Pique şeyi aklıma geldi.
Eğer müsaitseniz gol atarsınız.
O maçı da izlemeyenler bilmiyorum attım mı, belki atmamış olabilirim ama Sancho Pique ikilisinin bir mücadelesi vardı Emin'le yaptığımız maçta. Zaten hemen anlayacaksınız. Bir diğer oyuncuya geçiyoruz. Bir diğer oyuncumuz biraz da defansif oyuncu önerildi. Mendy. Kendisi gri kart ve 33 seviyeye yükseliyor. Baktığımızda klasik bir bek oyuncusu gibi görünse de oyunda baklı oyunculardan biri. Emin, Mendy hakkında ne düşünüyorsun?
Kardeşim şöyle söyleyeyim. Kesinlikle baklı bir oyuncu. Yani inanılmaz iş yapıyor. Sarı kart. Ya biz önce şunu söyleyelim. Bunları değerlendirirken gri kartlarda ve sarı toplarda. Adam şimdi mesela kalkıp da Mendy'yi 99'luk bir adamla kıyaslamasın yani.
Robertson'la kıyaslamasın.
Veya şimdi Alexandro'nun 95'lik kartıyla onu kıyaslanmaz yani. Şimdi bir tanesi en üst seviye, bir tanesi bir alt seviye.
Ki bu hormonsuz ve sarı top.
Şimdi bu adam sarı top, evet.
Ya hormonsuz top.
Evet. Şimdi sarı toplar içerisinde bu sol bek şöyle söyleyeyim. Hızı ve hızlanması mesela fena değil gibi gözükse de fiziksel teması kesinlikle 90 değil, biliyor musun? Yani Koulibaly kadar değildir ama yani 95-96 kesin var oyunda. Baklı oyunculardan bir tanesi. Mesela defansif farkındalığı 83, top kazanması 84. Bu adam var ya yani mümkün değil ya 90'ın altında olması. Ben bunu kaç maç oynatmışım kardeşim? Bir bakabilir miyiz?
Bakalım.
Oynadığı maç sayısı. Bak kaç maç oynatmışım bak kardeşim.
86 maç oynatmışsın.
Bak bu çok büyük bir rakam yani.
5 asist yapmış. Evet.
Bak bu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben Serdar'dan önce bu hesapta 700-800 tane maç yaptım ve oyuncu denemeleri yaptığım için zaten 400 maç sayılmaz. Zaten burada 400 maç kalıyor. 400 maçın da 86'sında bu adam oynamış. Düşünün yani. Normalde o kadar çok sol bek var. Benim Serdar ilk aldığında mesela kadroda gene 100'e yakın adam, 100 mü 112 mi ne adam vardı full. Doğru mu kardeşim?
Evet. 115 mi 116 mı ne?
5-6 tane yani 5-6 tane sol bek vardı.
Vardı.
Ve ben Mendy'ye orada taktikleri çıktığımız zaman 800 maçın 400'ünün 86'sında görev vermişim. Yani düşün. Bence öyle bir oyuncu. Boyu da çok iyi, 1.85. Bence kartının görüntüsü bu değil. Oynatanlar varsa yorumlara yazabilirler. Kadronuz zayıfsa, Mendy varsa şöyle söyleyeyim. Alexandro, Robertson, Chilwell inanın onlara yakın iş yapacaktır. Bu görüntü aldatmasın sizi.
Ben de kartına baktığımızda eksik gibi görünse de bir sarı top olarak değerlendirdiğimizde kesinlikle iyi oyunculardan biri ve denenmiş oyuncu, iş yapacaktır muhakkak ve bir diğer karta geçiyoruz. Bir diğer kartımız ve son kartımız Lucas Moura. Lucas Moura denince Şampiyonlar Ligi'nde sonradan oyuna girip turu takımına verdiği aklıma geliyor sürekli.
Evet.
Gerçekten şu anda bugünkü inceleyeceğimiz kartlar içerisinde beni en çok tatmin eden kartlardan biri. Top sürerek geçme 2 ilham yıldızı, dayanıklılık biraz düşük görünse de sağ açık oyuncusu için bitiricilik 87 çok iyi. Patlama gücü vesaire çok iyi ve istersen Emin son sözü sana bırakalım.
Şöyle kardeşim, sağ açık oynadığı için açıkta bizim en çok ihtiyacımız olan şey hız. 94 fena değil gibi. Yani çok iyinin bir altı.
Tabii.
Ama patlama gücü gayet iyi 97. Bugün Mane'nin falan Salah'ın bile patlama güçleri o seviyede. Şimdi bunda şöyle bir şey var. Süper yedek özelliği olduğu için 60'tan sonra eğer açıktaki oyuncunuz yorulduysa bunun yerine ortası, ayak kare x'i, bilek hareketleri ve Ölü yaprak vuruşu mesela, kurnazlık özelliği ve
Şut yönü de olan bir oyuncu yani.
tabii 83 gözüktüğüne bakmayın. Şöyle söyleyeyim. Becerilerde çok fazla yeteneği var. Normalde 60'tan sonra oyunu aldığınızda patlama gücü ve kurnazlık ve süper yedek ve yerine ortası olduğu için bence kanatlı taktiklerde sonradan oyuna girebilecek en iyi sarı toplardan bir tanesi. Ama tabii şöyle bir şey var. Adama Traore var orada.
Hı hı.
Adama Traore mi bu mu derseniz şöyle söyleyeyim. Adama Traore'nin de bunun kadar teknik yönü yok. Yani yerine ortası işte bu becerileri, top şeyi, hakimiyeti.
Evet.
İkisi arasında bir karar vereceksiniz. Eğer orta kafa oynuyorsanız Lucas Moura, eğer hızlı atak yapıyorsanız açıkları sadece pas yapmak üzere ve kaleye yönelmek üzere kullanıyorsanız Adama Traore. Sarı toplar için.
Ben hangisini tercih ederim derseniz ben Lucas Moura bana biraz daha yakın geldi. Bir sağ açık oyuncusunun 87 bitiriciliği bence çok çok iyi.
Evet.
Hızı 99 olmasın, 97 hızlanması olsun. Çok fazla aşırı oyunda fark etmeyecektir. Düşüşte gelmediği sürece dayanıklılığı 82, ilk 11 oynattığınızda 90 dakika bir kanat oyuncusu 82 dayanıklılıkta 90 dakikayı tamamlayamaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İkinci bölümde bu şekildeydi. Eğer iyi bir beğenme alırsak 3. bölümünde çekeceğiz sizler için. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.